Birleşik Devletleri Donald Trump'ın 100 yılın anlaşması diye hazırladığı ve önümüzdeki günlerde açıklayacağını beklediğimiz anlaşmadan bahsediyoruz. İsrail'in Filistin'e yönelik yaptırımlarından ve Orta Doğu'dan konuşuyoruz. Dünyadaki gelişmeleri nasıl değerlendirmek gerekiyor genel çerçeveyle efendim?
Tabii burada bütün toplum dünyadaki gelişmeleri değerlendirirken Amerika gibi, Siyonizm gibi bazı güçlerin programlarını esas alarak değerlendirmeye çalışıyor. Bizim televizyonlarımızda da filan da aynı şeyler yapılıyor. İşte şöyle şöyle yapılacak. Bunların hiçbiri olmayacağını biz biliyoruz. Çünkü bizim elimizde iki tane kaynak var. Bir tanesi Allah'ın gönderdiği kitap Kur'an-ı Kerim. Bir diğeri de Peygamber Efendimizin o Kur'an-ı Kerim'i uygulamasıyla ve ayrıca herhangi bir konuda ayette bildirilmemişse Cenab-ı Allah'ın ona yine vahiy yoluyla bildirdiği ve kendisinin bu hadis-i kutsi manasında değil, doğrudan doğruya Peygamber Efendimizin söylediği hadislerin önemli bir kısmı yine vahiy ile gelmiştir. Çünkü yine bir hadisinde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bana bir Kur'an kadar daha vahyedildi. Yani bütün bunların hepsi eğer bir insan ciddi bir şekilde, dikkatli bir şekilde ayet ve hadisleri incelerse görür ki dünyada birçok insanların tedbir olarak ortaya koyduğu şöyle olacak, böyle olacak dediği şeyler değil de Allah'ın bizi yaratmadan önce kendi ilahi hükmünde mevcut olan, yani kendisinin hüküm verdiği ve onu da bize zulmederek değil, serbest olarak bırakılmış biz insanların bizim tercihimizi de bileceği için onlardan uygun olanını yaratıyor, uygun olanını olmayanı yaratıyor. Şimdi dünyadaki şu anda herkesin zannettiği şey Amerika bir program, plan hazırlamakta. Arkasında dünya siyonizmi var. Bunlarla dünyaya bunlar hakimler ve böyle bir şey olacak. İnanarak söylüyorum, bunların hiçbiri olmayacak ve hadisleri inceleyenler bilirler ki yaklaşık olarak 20 sene içerisinde, orada zamanlarda bildirildiği için 20 sene içerisinde bu dünyanın düzeni Allah'ın takdir ettiği bir şekilde değişecek. O takdir ettiği şekli de Peygamber Efendimiz bize bildiriyor Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Yeniden Asr-ı saadete benzer bir düzen kurulacak. Asr-ı saadet düzeninin kurulması mümkün değil. Orada canlı hayatta insanların her türlü ihtiyacı karşısında kendisine sordukları ve Allah'ın vahiy ile gönderdikleri bir gelişme meydana geldi Efendimizin hayatta olduğu bir sürece. Ondan sonra da ifade hadiste bildirilen asr-ı saadete benzer bir düzen kurulacak. Yani bu 20. asrın bir takım projeleriyle bilmem şöyle olacak bilmem bunlarla filan hiç ilgisi olmayan şeyler olacak. Ancak buna imanı olan insanlar gönülden inanırlar. Başkalarına da biz tatlı dille, güler yüzle anlatmaya çalışırız. Kim dinlerse dinler, dinlemezse dinlemez. Ancak burada herkesin kalbinde olan bir şeyi, endişeyi gidermek istiyorum. Bu endişe şudur. Dünyada öyle silahlar yapıldı ki bu silahlar Japonya'yı teslim alan iki tane atom bombasının belki 100 katı, belki daha fazla güçte silahlar. Sünnetullah şudur. Bir şey eğer yaratılmışsa o şey hiçbir etkisi olmadan yok edilmiyor. Sünnetullah bu. Bu silahlar da önümüzdeki günlerde adım adım gidiyoruz. Peygamber Efendimizin Melhame-i Kübra diye bildirdiği ve Amik Ovası diye şey ettiği yerde bunları feraset sahibi insanlar gözle görür gibi hissediyorlar. Adım adım oraya da gidiyoruz. Bu işte 20. asrın bilmem nesi, bilmem Trump'ın hazırladığı, şunun bunun hazırladığının hiçbir kıymeti yok. Neticede oraya gidiyoruz. Ama imanlı insanlara düşen o görev ve inancının gereği şudur ki Allah ve Resulü'nün gösterdiği yolda sağlam dursunlar, o emirlere uysunlar, bir araya gelsinler, İslam birliğini kursunlar ki az zararla kurtulalar. Değilse ne olacaksa hepimiz göreceğiz. Onun için ben bu Siyonistlerin planladığı, Trump'ın orada organizatör görevini görmüyor Trump. Trump onların hazırladığı bir takım şeylere kendisi uygulamacı olarak katılmış. Bunların hiçbir kıymeti de yok. Herkese hepimizin ifade etmesi lazım. Gönüllerini rahat tutsunlar. Önümüzde bir karışıklık çıkacak ama orada Kur'an-ı Kerim'i tam dikkatle okuyanlar bilirler ki o karışıkların hepsinde Ad kavmi, Semud kavmi, Ashab-ı Res, Lut Aleyhisselam'ın kavmi, Lut Aleyhisselam'ın kavmi, hangi kavim helake gitmişse ki bu Üçüncü Dünya Savaşı bu manada bir şey olacak. Orada Allah inananları kurtarıyor. Bunu hocalarımız da söylemediği için çırpınarak söylemek ihtiyacını duydum sizin televizyonunuzun bu manevi değerlere önem verdiğini bildiğim için. Orada nasıl bütün bu helakte insanlar kurtulmuşsa, yeryüzünde de alemlerin Rabbi inananları bunu da kurtulacak ama tam Allah'a sağlam bağlı olarak inandım diyenle inanmak ayrı şey olduğunu hepimiz de biliyoruz. Onlar yine kurtulacak. Çünkü Efendimizin bu asr-ı saadete benzer bir düzeni bu dünyada kalan dinsizler, inançsızlar, ateistler filan kuracak değil ki. Orada o düzenin kurulması için inanan insanların kalması lazım. Bir de yine Kur'an-ı Kerim'de bildirildiğine göre Hristiyanlar içerisinde tek Allah inancına ve Hazreti İsa'nın peygamber, onun kulu ve peygamberi olduğuna, oğlu olmadığına dair epeyce gizli fakat güçlü bir inanç düzenine bağlı insanlar var. Hadisten anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de Hristiyanların ölmeden Hazreti İsa'ya inanacakları söyleniyor da bu Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğuna inançları değil, ferasetle bakan insanlar bunu biliyorlar. Çünkü hadisler burada çok güzel yön gösteriyor. Onlarla birlikte yeni bir dünya düzeni kurulacak. Çok zamanda kalmadığı hissediliyor. Ancak 20 sene içerisinde bu olay, bu hiçbir ilhamla bulunan şey vahiy manasında kesinlik ifade etmez. Ancak bütün kemal sahibi insanların, ledün ilmine sahip insanların ifade ettikleri, yani bu 20 sene içerisinde bu düzenin sonu gelip yeni bir düzen kurulacak şeklinde. Onun için herkese, bütün imanlı insanlara moral bizim takviye etmemiz lazım. Çünkü ölecekler onlar değil. Allah'ın takdiri böyle. Yoksa asr-ı saadete benzer bir düzeni bu Yahudiler, Hristiyanlar, ateistler mi kuracak? Besbelli ki kalanlar. Onu da tekrar tekrar ediyorum ki beni dinleyenler mutmain olsun kalpleri. Bütün kavimler helak olurken Allah onların içinde inananları kurtardı. Öyleyse bu toplum yaşadığımız dünyada da aynı şey olup çok fazla değil ama hepimiz de takip ediyoruz. Bir süre sonra da bunları tabii ben görmesem de siz çoğunuz gençsiniz inşallah
Efendim inşallah sizinle birlikte görürüz.
Bunları yaşayacağız. Allah hepinizden razı olsun. Çok önemli hizmet yapıyorsunuz.
Biz çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Efendim son bir soru olarak yani bir süre verdiniz.
Müslümanlar, halklar, liderleri kastetmiyorum, halklar nasıl bir yol izlemeli? İşte bu silahlar bir şekilde kullanılacak dediniz. Yoksa yok olmaz sünnetullah gereği. Kullanıldığında nasıl bir yol izlenmeli? Mücadele nasıl yapılmalı? Neler yapılmalı?
Tek bir yol var. Bak, tek bir yol var. Biz Allah ve Resulüne itaatimizi kaybetmemeliyiz. Yani bütün İslam alemi şu anda Türkiye'de dahil Allah'ın emir ve yasaklarını arkalarına atmış durumda. Yani bu toplumda kurtulanlar kurtulur. Allah ve Resulüne kesin iman edip de onun gösterdiği yoldan ayrılmayanlar kurtulur. Öbürlerinden ne olacaksa o olur. Bu yeni bir şey değil ki. Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor, hadislerde anlatılıyor. Zamanlar hep tespit edilmiş. Tek bizden Allah'ın ve Resulullah'ın istediği şey Allah'ın gösterdiği çizgide yürümek. Bunu yaparsak kurtuluruz.
Evet efendim.
Hatta öyle bir şey ki bu kurtuluşun müjdeleri Peygamber Efendimiz tarafından verilirken kıyametin acısını bile müminler yaşamayacak diyor. Allah bir rüzgar şey eder, ruhlar kabzolur, o kıyametin korkunç halini inanmayanlar orada görür, yaşar ve neticede inananlar Allah'ın emrettiği yolda olanlar büyük nimetlere kavuşurlar diye bunlar bize bildirilmiş de bizim ilimle alakamız çok azalmış. Bilenler de korkularından belki de bize bir şey gelir diye söylemiyorlar.
Evet.
Ben söylemek ihtiyacı duydum. Hepinizden de Allah razı olsun, buna vesile oluyorsunuz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan ötürü. Sağ olun. İstifade ettik. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza.
Ben de teşekkür ediyorum.